Mermak CNC Marketi videomuza hoş geldiniz. Bu ürünümüz hareketli kablo kanalı ve bu ürünümüzün özelliği açılıp kapanabilmesindedir. Ve şuradaki tırnaklar yardımıyla kolaylıkla bu kapakları sökebilir, kablolarınızın montajını yaptıktan yahut arıza durumunda kapakları tekrardan söküp tekrardan montaj imkanı sağlamaktadır. Ürünümüzün ebatları 40 yükseklik ve 100 genişlik şeklindedir. Ve ürünümüzün boyu 1 metredir. Bu ürünümüzü Mermak CNC Marketi Ankara Ostim şubemizden teslim alabilir. Dilerseniz online alışveriş sitemizden kredi kartına taksit ya da havale seçenekleriyle satın alabilirsiniz. Hareketli kablo kanalları ile ilgili daha fazla bilgi için internet sitemizi ziyaret edebilir. Dilerseniz satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Mermak CNC Marketi iyi günler diler.